Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kendi yaptığımız maket evi tanıtacağız. Maket evimizin görünümü böyle. Öncelikle mutfaktan başlayacağız. Bu şekilde mutfağımız var. Mutfağın ışığı açılabiliyor arkada.
Evet, açıyorum.
Akif açtı. Evet, açtık.
Çok iyi açtım. Çok güzel.
Şunlarla şununla tutturalım bir dakika.
Evet.
Sen tanıtı koy Akif, ben ışığı açana kadar.
Tamam. Bir de şurada bir tane fırın var. Şurası açılabiliyor. Şöyle tabaklar koyduk. Çok güzel. Işığı da açtık.
Böyle pudingler var.
Evet.
Bunların yapımını diğer videomuzda göstereceğiz. Bir fırın var, tezgah var.
Şöyle vestiyer yaptık. Vestiyer değil de biz ona vestiyer diyoruz ama
Burada askılar var. Bir tane maske var. Burada bir çekmece var. Burada bir dolap var. Kapı kolunu böyle kartondan yaptık. İçini dolduracağız. Şimdi salona geçelim. Zaten salonla mutfak birleşik gibi. Burada bir televizyon var.
bakın. Burada kumanda var. Çok güzel şöyle.
Bir tane bardak var. Burada peçete var.
Koltuk da var burada.
Ve bir koltuk var.
Koltuk var.
Sonra banyonun da ışığı açılıyor. Bu daha kolay bunun açımı. Ama
Oraya değmeyecek bak şuraya. Şu.
açılmıyor mu?
Dur bir ben de bir deneyeyim.
Evet arkadaşlar, bu ışık açılmadı. Zaten banyonun ışığı biraz çok iyi açılamıyor. Ama böyle de zaten gözüküyor. Burada bir mahalle peçete var. Burada böyle kağıttan bir priz yaptık. Burada bir çamaşır makinesi var. Bu şekilde açılabiliyor. Burada lavabomuz var. Bir sabun var. Yanında havlu var. Altındaki rafta boş bir havlu var. Diğer tarafta ise duşakabin. Burada rafta bir şampuan var.
Yeni baby.
Evet.
Bir tane de şurada şey var böyle su aksın diye. Çok güzel oldu.
Anladım.
Şimdi
Üst kata çocuk odasına geçiyoruz. Çocuk odasında bir ranza var.
ranza çok
Yastık ve yorganlar var.
takım onlar, yastık ve yorgan.
Bir tane böyle paspas var.
Raflık var. Bir tane ıslak mendil de var.
Bir tane raf.
Islak mendil,
Süs olarak canavar.
oyuncak, hediye paketi ve oyuncak kutusu.
Canavar. Bir tane tav.
İçinde de minişler var. Burada bir pencere var. Şimdi yatak odasına geçiyoruz. Yatak odasını da Ayça tanıtacak.
Evet. Şimdi yatak odasında şöyle bir yatak var. Bir de şurası çok gerçekçi oldu. Şöyle. Bir de yastık pembe ve sarı şöyle. Bir de pembesi de burada. Örtüsü şöyle kalp renginde çok güzel gözüküyor. Başka bir şey yapmadık. Sadece yatak var.
Kapı burası.
Ama şurasını silikonlayacaktık ama silikonlamadık.
Evet. Unuttuk.
Evet.
Evet, bizim maket evimiz bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.